Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnâ fî leyletin mübâreketin. İnna kunnâ munzirin. Fîhâ yufraku kullu emrin hakîm. Emran min indina. İnna kunnâ mursilin. Rahmeten min rabbik. İnnehu huves-semî'ul alîm. Sadakallahu. Hamim. Ha bir de mim. Bir ha diyoruz, bir de mim diyoruz. İki harf okumuş oluyoruz. Bunların manasını ancak Mevla bilir. Biz de onun inandığı gibi inandık. O nasıl buyurursa, ona inanırsa biz öyle inanırız. Elhamdülillah. Rabbimize tabiiz, Habibine tabiiz. Elhamdülillah. Meşayihimize tabiiz, ulemamıza tabiiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki Men kara harfen min kitabillah felehu hasenetü. Allah'ın kitabından, Kur'an'ından her kim bir harf okursa ona bir sevap var. Bir hasene var. Hasene sevap. Böyle hasene bir hasene teala. Bir, o, bir sevap da on defa katlanıyor. La ekulu el, elif harf, lam harf, mim harf, la ekulu elif, lam mim harfun, la bir ha?
Velakin elifün harfun ve mim ve lamun harf.
O harf okumuş oluyor insan, otuz sevap. Her bir harf on defa katlanıyor, otuz ediyor. Otuz, otuz sevap işlemiş oluyor insan. Elif, lam, mim demekle beraber otuz sevap kazanmış oluyor. Ne demek bu? Ne acayip şey. Hele bu gecede çok daha katlanıyor. Onun için bu geceyi ihya etmeye çalışalım, diriltmeye çalışalım. İhya diriltmek. Şimdi kahvelere gidip oynayanlar var. Onlar üşenmiyorlar da bize ne oluyor biz üşeniyoruz bu? O batıldan üşenmiyorlar. Biz bu hakla niye üşeniyoruz? Üşenmiyor. Elhamdülillah. Saat selam okuduk. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her, her kim benim üzerine bir kere saat selam getirse Cenab-ı Hak on kere ona getirir, getirir saat selam. On kere.
Ne büyük sağ, ne büyük kazanç. Ne acayip gecedir bu gece. Allah Allah. Cümlemizi ya seni istifade etti bu gece. Bizi kendi başına bırak ya Rabbi. Kendimizi, kendimizi beğendirme ya Rabbi. Amin. Seninle kaim her şey. Ayinedir bu alem, her şey hak ile kaim. Bir ayet Muhammed'den Allah görünür daim. Bu alem aynadır. Her şey Allah ile kaim. Allah ile ayaktadır. Muhammed Mustafa'nın aynasından Mevla daima görünür cemaat şey. Gören, görenlere, görenlere görünür. Görmeyenlere bir şey yok. Allah hepimizi gözünü açsın inşallah. Rabıta mühim şey. Çok mühim şey. Rabıta tam Mevla'ya kadar gidiyor bu iş. Bir insan şeyhi kastediyor, şeyhe rabıta ediyor. O Mevla'nın aynası. Mevla nasıl ki güneşin aynasına baktığınız vakitte güneşi görürsünüz aynada. Hatta güneşi o kadar görürsünüz, aynayı göremiyorsunuz. Ayna o kadar şey ki, bak ki görünmüyor ayna. O aynada aynanın karşısında ne varsa o görünüyor. Yani Mevla var karşısında. Mekanda burası olduğu halde. Öyle. Kimi görmüş oluyoruz, kimi olmuş oluyoruz. Mevla'ya bakmış oluyoruz. Cenab-ı Hak daima kendisine bakanlardan eylesin. Sahibi olanlardan eylesin. Amin. Bir daha bu dünyaya gelecek değil, bu kadar seneler geçti. Bakın, bu kadar kaç sene kaldı. O kaç sene, bu kadar sene bitti de o kaç sene bitmeyecek. O da bitecek. Gidiyor ahirete. Ahirete ne evin var, ne tarlan var, ne hanın var, ne dükkanın var. Hiçbir şey yok. Buradan yapıp göndereceksin. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, her kim sabah namazına camiye giderse o Cenab-ı Hak ona bir köşk yapıyor cennette. Köşk. Bir ay öğlene gidiyor, öğlende bir köşk yapıyor. Akşama ikindiye gitti vakit ikinci bir köşk yapıyor. Akşama gitti vakit bir köşk yapıyor. Yatsıya gitti vakit bir köşk yapıyor. Günde beş tane köşk yapılıyor insana cemaate gittiği vakitte. E cemaate gitmese ne kıymeti var? Ne geldi bu dünya? Madem bir şey yapmayacaktı ne geldi? İnsan gurbete gider para kazanmak için. Eğer para kazanmıyorsa durmaz gurbette. Geri döner gelir. Ama eğer kazanırsa ne âlâ dönerken parayla döner, çoluğu çocuğu da sevindirmiş olur. Biz şimdi gurbetteyiz. Ahiretin gurbeti burası. Ha, buradan ahiret kazanmak için. Ha, Dünyayı nasıl kazandık, yaptık Allah'ın izniyle, bir yardımıyla yaptık, bir şeye sahibi olduk, her şey olduk. Ama şimdi ahiret duruyor arkadaşlar. Ahirette bir dikili gazon yok, bir yeşil ot, odun yok orada.
Bu mübarek gecenin namazı kılmaya nasip etsin bize inşallah. Nefis diyor ya yüz rekat kılır. Bir on rekat kılamıyor, yüz rekat kılacağız. Nefis böyledir, nefse bakma. Haindir o. Ahirette ah keşke kılsaydı belki kişi. Ne oldu, ne oldu? Efendim söyleyeyim, e, biraz, biraz kişi kılsaydı, kılsaydı, şöyle yapsaydı, böyle yapsaydı diyecek yerde şimdi yavaş işte kazra yerindeyiz. Elhamdülillah. Geceler uzun, kış geceleri uzun, ibadet edilir. Edilir. Gündüzleri kısa, oruç tutulur elhamdülillah. Resulullah öyle buyuruyor. Gece, e, kış geceleri Cenab-ı Hak uzun etti, çok ibadet edilir. Gündüzleri kısa etti, çok oruç tutulur. Ne güzel. Anlatıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, o nasıl anlattıysa öyle onun peşine gidelim ya Rabbi. Ondan başka bir yere gitmeyelim ya Rabbi. Ondan, ondan ayrılmayalım ya Rabbi. Ondan kim ayrılır? Aklı olmayan ayrılır. Allah muhafaza etsin. E bizim aklımız var. Evin yolunu biliyoruz, buluyoruz. Evi buluyoruz. Te tekrar eve dönüyoruz. Evde çıkıyoruz, tekrar eve dönüyoruz. E, yolu bulan adam her şeyi buldu demektir. Ahiret yolunda buldu demektir. Rabbim analarımızı, babalarımızı affeylesin. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Geçmişlerimizi rahmet eylesin. Cümlemizi dost doğru kullarından eylesin. Cümle, cümlemizi bu mübarek gecenin şerefinden şereflendirsin. Cümlemizi Ya Rabbi, cümle arkadaşlar bize dua isteyen kullarını hayırlı istekleri ver ya. Şerlerden koru ya. Kur'an'a çok hizmet edenleri eylemiş ya. Kur'an çok sevdirse ya. Onda başka okunacak bir şey var mı? Hadis, bir de hadis-i şerifler var. Hepsi Mevla'dan, senden geldi ya Rabbi Alem. Senden gelen şeyleri sahibi eylemiş ya Rabbi. Ya Rabbi, senden gelen şeylerden uzaklaştırma bizi. Nefse uydurma bizi ya Rabbi. Duanı kabul eyle ya. Bu mübarek gecenin şerefiyle bu şeref eyle bizi. Bu mübarek gece, bu mübarek gecede evlatlarını hayırlı ya Rabbi. Bu mübarek gece arkadaşlarını hayırlı ya Rabbi. Bu mübarek gecede ihvanlarını gayr ya Rabbi. Muhafaza ya Rabbi. Ahir kazanlarda ya Rabbi. El Fatiha.